Merhaba arkadaşlar, ben Cem. Şentürk Özel Harekat ŞÖH kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımızdaki isimler yine aynı şerefsizler.
Ya uzatma artık.
Köpek herifler.
Seni hadi ya.
Yanımızda ŞÖH Lucifer,
Tamam boş ver.
Ya görünüyor zaten amına.
The Walking Dead, Yürüyen ölü.
Ya hazır ver ya. Hazır ver artık
Abi Rasim bir sus.
Dur Rasim bir Kardeşim bu benim görüşüm.
Allah Allah. Abi sesler üst üste geliyor. Buyur hocam.
Ya.
Batuhan Şentürk var. Hoş geldin Batu.
Hazır ver artık ya.
Hoş geldin Batu.
Hoş buldum.
Diğer yanımızda ŞÖH Bomba.
Ya El Primo aldı zaten başka karakter.
El Primo almadım, geri zekalı herif.
<laughs> Koltuğa.
Diğer yanımızda Allah kahretsin.
Lan.
Diğer yanımızda ŞÖH Bomba. Kamyon tekerleklerinin en sağlamı, en dinci, en hızlısı
Ya yeter artık ya.
Alperen Şentürk. Hoş geldin Alpe ŞÖH Bomba.
Sikeyim ölüyorum.
Diğer yanımızda şerefsizlikte master yapmış İt herif Eymen Şentürk, ŞÖH Tabutçu, The Undertaker var.
Ya oyuna bak tek yiyeceksin şimdi ya.
Ağzını kırarım çocuk.
Kes pompa.
Oy botu kestim.
Jimmy ölmemiş ama.
Dayak istiyor bu çocuk.
Aynen.
Alper sen hala onları mı kırıyor?
Kırdım bile ayı.
Lan alanı ölecektim.
Lan ortaya uçtum yanlışlıkla. İnşallah ortada kimse yoktur. Aa, bu mal kim?
Az önce ortadaydım ha.
Bu mal kim? Aa bu mal kim? Aa.
Az önce ortadaydım. Aa sen pipi. Gelmesene amın. O tipe
Eğimine.
Oy yalnız benim
8 yük ne ayı.
Öldüm orospu.
Gel lan. Gelemiyor mu lan?
Lan siktir git başımdan. Ya bu ne ayı.
Sikeceğim he.
Eşek Eymen.
Ya var ya Eymen ulti attığı an duraksıyor, duraksadığı an bas ultiye.
Aynen. Ya bir dur.
Gel gel. Sokacak en son.
Ya iki atıyorum sana, git şuradan ya.
Gel giyiyor.
Ya.
Buradan
Abi ulan bu da 8 yük kanka, bu ne?
Hayır. Hayır, ulti boşa gitti. Hayır ya.
Ya abi ya senin ben götünü başını sikeyim ya.
Gel tek atayım gel.
Batu iyi ölümler.
Gel tekleyeyim. Gel babana. Ya amın
Bu kadar gerizekalı olamaz insan ya.
Canımı
Kapışıyorlar çünkü.
Ne oldu lan, korktun mu lan?
Ha gel lan gel gel gel.
Yani benim rezil olduğumu, ultiyi boşa attım. Gerizekalı anımı göreceksiniz yani. Merak etmeyin.
Ey ben bir altına sıçtı orada, yarı canına indirdim 14 yüklü şeyi.
Ya seni oyalıyorum orada ya.
<laughs> Oyalıyorum.
Evet, bugün yanımızda Eşek Eymen var. Hoş geldin Eşek Eymen.
Mal mısın oğlum sen?
Ya hazır versenize. Ya aynı karakterle girin bir iki el işte.
Ya harbiden ya sen başka karakterin yok o yüzden şey.
oğlum ya.
Salak, El Primo alırım, Poco alırım istesem ne var?
<laughs> Allah razı olsun.
Bir şeye bak ya. Arkadaşlar oyunda yeniyim diye dalga geçiyorlar. Bunlara ağzının payını vermeyi unutmayın.
Ya ben buna diyorum ki hesabımı vereyim diyorum, ikinci hesabı.
Ben de diyorum ki verme, ben kendim kasılacağım diyorum.
Ya sikim götüm 400 kupa zaten ya.
<laughs>
Bu mal kim? Bot Alp'eymiş ha.
Bot 2 var burada Cem mi bu?
Ya siktir, amına koydum onun Max'i.
Jimmy senden bir sürü var ya oyunda.
Git başımdan.
Aha! Az daha
Aynen aynen.
tersten gösteriyordu bana bot.
Sağ tarafa bakmayın.
Sen Türk pipi? Sen Türk pipi?
Ya git başımdan.
Ya bana niye atıyorsun eşek herif?
Oto atıyor oto. Eğer botları alın da 3 kişi olalım.
E seni öldürmem lazım o zaman.
Gel lan gel. Gel neredesin gel gel. Kesin karakterimi de çalmıştır ha şimdi.
Bak sakin ol hayvan herif.
<laughs>
Gelirim nerede?
Hayır sen de öldün geri zekalı.
Hayır, sen bana dalacaksın zannettim, o yüzden yaptım.
Hayır. Ben bota da alacaktım.
Vallahi bana dalacaksın zannettim, o yüzden. Ölecektim çünkü orada. Kaçacaktım yoksa.
Ver bot kalmış lan. Ananı sikeyim ölüyorum.
Ulan Eymen ağlıyordu bot.
<laughs> Ya Alpe ile birbirimizi kestik, çok iyi. Çok iyi o ya, aynen ama.
Hayır mal.
Hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai.
Ya.
Map değiştirsene lan, başka map oynayalım.
Son bir kez Colt giriyorum o zaman.
Tamam map değiştiriyorum.
<laughs> Son bir kez mi?
Son bir kez Colt giriyorum.
<laughs> Hayır değiştir değiştir.
Toplam 3 karakterim var.
Değiştirdim.
Rolluk
Arkadaşlar bu arada şu 900 kupayı da videolarda kastım çoğunu.
<laughs>
Geçen 500 kupaydım, video çekerek 900 oldum.
Aa değişik verdim.
Çektiğimiz videoların da çoğu boşa gitti bu arada arkadaşlar. Şey oldu, ekran kaydı almadı. Batu şu anda Batu kıllı popo. Oğlum kimse niye hazır vermedi?
Batu sövüyor şu an. Ya beyler hazır versenize ya.
Ben de vermemişim anasını satayım. Map değişti herhalde o yüzden.
Ya Batuken.
Eymen.
Batu Ken ya.
Yatırırım seni.
<laughs> Gel lan hangi karakter aldın lan?
Oha. Oha oğlum bu ne? Herkes ortada last man standing gibi.
Şentürk Cem ne almış?
Şenkük <laughs> son bir yere kaldı.
Son bir kere Colt aldım hocam.
Abi şunları paylaşalım mı?
Tamam. Sal.
Çünkü sikerim ben Alp'i.
Salsana evladım.
O otomatik attı sana attı.
Otomatik atacağım şimdi sana ya.
Alp'e paylaşalım mı şimdi?
Tamam.
Bunu sikeyim ölüyorum.
Bırak bunu. Hah.
Eymen.
Kanka.
Abi bence orada pek dolaşma.
Eymen sesini kısmayı düşünüyor musun peki?
Neyin sesi lan?
Telefonun.
Kısık zaten lan. Geldi öldün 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 kaç. Aha Batuken.
Batuken. Ananı avradını.
Jimmy tek yiyor mu?
Lan bana niye sıkıyor?
Tek attı push.
At ultini at, at ultini at. Batu'ya ultini at, Batu'ya ultini at. Kanka üstüne koşarsan 108 canla.
Oha 158 canım var.
Geri zekalı vursam ölecekti ya.
Batu bunu salmaz ki.
Ananı sikim bu nereden çıktı?
Saldı bile.
Bir canım kaldı lan.
Ne oluyor lan? Ulti at rastgele ortada ortada. Kafanı s**.
O ne lan?
O ne oğlum harbiden beni öldürüyordu.
Batu o çar bayağı iyi bu arada.
Beni öldürdü anasını satayım. Seni öldürüyordu en azından.
Squeak o squeak squeak. Aha bak tek yedim.
Ya bu nereden gördü beni?
Ya kardeşim Discord'dan... Ya kardeşim Discord'dan Bora. Eşek Bora. Eşek Bora atma.
Ne yazıyor lan Bora?
Eşek Bora.
Aa ben eskiden olan ama güzel bir çar buldum.
Dur lan ben Colt aldım yine. Değiştireceğim deyip.
Beyler hadi hazır versenize ya, hadi ya, hadi beyler ya, hazır versenize hadi ya, hadi beyler ya, hadi hazır versenize hadi ya, hadi ya, hazır versenize.
Ya kes ya. Kanka ben bir 7800'lük canlı karama daldım.
Hadi ya, hadi hazır versenize hadi ya.
Tek yedim sonra orada.
Ya sus be kardeşim.
Kes lan.
Bak. Seni.
Olay bağ.
Ha ha
Luis
Nopor.
ha ha.
yani.
Nopor seni.
Laporta.
Lapor. Osuruk Eymen.
Oğlum şu Insta hesabı açsana lan.
Alpoken.
Açsana lan.
Oğlum niye boşa sıkıyorsun gerizekalı El Primo?
Batu bak gelme.
Tamam gelmiyorum. Şuradan gidip gideceğim yani. Ya geçip gideceğim, hala bana sıkıyorsun bak.
Çok ciddiyim evlat.
Bot senin bacına tüküreyim ben.
Sirigi.
Bot senin bacına tüküreyim. Niye bu kadar hızlı koşuyor bu eşek?
O ortada iki tane bot vs atıyor.
Sen yoksun.
Beyler üçümüz de ortadayız şu an. Eymen yok bir tek. Bence saldırmayalım birbirimize.
Bana bir şey oldu. Benim ekrana bir şey oldu. O ne amına?
Kaçma lan! <laughs> Kaçma sana oğlum.
Ben mi kaçıyorum yarram gel.
<laughs> Ya 700 canı kadar kemer edemiyordun.
<laughs> Salak kaçıyor kaçıyor, ben mi kaçıyorum?
Sen öldün mü lan?
Sen nereden izliyorsun lan bizi?
Aa, o ne? Lan! Lan git lan!
<laughs>
Ananı sikeyim bot ya. Lan bot değilmiş o.
<laughs>
Burada abim bekliyor.
Aa!
<laughs> Ya Batu kalmış. Ben hepiniz öldünüz zannettim. O yüzden daldım ya.
Vay kuş geldi.
Ortaya git lan, o Batu'ya tek atarsın sen ultiyle. Al onu.
Ultim yok ki.
Olsun kastım bunu ulti bak. Kimi amına koyayım ya.
Öldük ya.
Ananı sikeyim Colt.
<laughs> Enayi.
Colt ananı sikeyim.
Amına koyayım enayi.
Özellikle ulti atmadım öleceğim diye.
<laughs>
Ay öleceğim diye diyorum.
İyi
Şey diye özellikle ulti atmadım ya. Oğlum Alpe'yi çok komik almadım mı?
Uçtu ya.
Eymen hazır ver, Eymen hadi, Eymen hadi çabuk
Ben Eymen'e
Bir dakika lan bir gelir mi lan?
olsana Eymen hadi, Eymen hazır.
darlıyorum.
Bitirdim.
Dur ben karakter ya da siktir et amına koyayım.
Hadi Eymen hazır ver.
<laughs> Değişmedim. <laughs>
Ben sakin ol alamayın.
Eymen seni bir...
Bir baktım kafa geliyor oradan bir tane.
Hocam bir el kazanayım ya.
<laughs>
Son 3'e son 3'e kalıyoruz.
Oğlum o neydi?
Alpe'nin ultisi o.
Benim ultim.
O bırakmıyor mu?
Yo Alpe kontrol ediyor onu.
Ben kontrol ediyorum onu.
Oha.
Ama süresi var onun.
Anladım, ekran videosu kaydedildi.
Süresi olmasa zaten aşırı OP o karakter.
Den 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 den
Tabii ne olacaktı?
Ya Batu.
den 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 den.
Eşek Batu.
Jimmy.
Şurada biri var mı?
Eymen ayısı var orada.
Jimmy varmış.
Ya siz eşek misiniz çocuklar?
Tamam bir şey yapmıyorum.
Aa, Eymen yedi benden.
Onun orospu çocuğu Eymen.
Yok, Eymen değilmiş.
Mal mısın sen?
Ağlama.
Ya Jimmy ananı avradını ya.
Hocam sen attın bana.
Abi Eymen var. <laughs>
<laughs>
Al girdi götüne.
Ya son 3'e kalıp son 3'e kalıp sürekli son 3'te 2'de ölmek nedir kardeşim? Bir tane kazanalım. Harita değiş, son bir el daha girelim.
Niye son bir lan, yeni başladım ya.
Ya hocam kısa video.
Ne açayım? Çifte bela
Kısa kes.
Ahmet hızlı izliyorum.
açayım mı?
Ahmet'in
Hadi bunu hiç girmedik, bunu aç.
Ne bu? Asit gölde. Aa bak.
Asit götleri.
Bak.
Ayda.
Yani bu kadar terbiyesiz olmaz bir insan ya.
Arkadaşlar duymadıysanız asit yani gözleri gibi bir şey söyledi. Bir organ. Göz değil başka bir organ ama.
Terbiyesiz adam.
Söylemiyorum.
Ben bu sefer de bunu oynamak istiyorum.
Asit gölleri dedim ben. Sen belki fesat.
Aha.
I feel lovely.
Eymen yine Shark the Baby söyleyecek misin?
Söyleyeyim mi?
Hayır.
Baby shark dalum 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 dalum.
Arkadaşlar geçen bir video çekiyorduk Critical Ops'ta, vuracaktım ağzına.
Ya hazır versene sokacağım.
Bütün video eşek herif onu söyledi ya.
Ama baby shark dalum dalum shark
Critical Ops'ta yani.
Harbiden eğlenceli bu arada ama.
dalum dalum.
Hakikaten eğlenceli.
Ya şarkı çok iyi ama bak.
Eymen söylediği için daha da eğlenceli bence.
Arkadaşlar görüyorsunuz bende 1-2 yılıncı şeyleri var. Bunların hiçbirinde yok 1-2 yılıncı şeyler.
Var bende de ayı.
Bende 4. yıl şey var mal.
Mal 4. yıl en yayınlısı.
Var 4 yıldır oynayınca oluyor.
Hayır gerizekalı, o 4. yılda oynayınca geliyor.
Bende bir de var.
Dördüncü sezondadır o.
Bana ne?
O 4 yıldır oynayınca olmuyor mu lan? O zaman ben biri takayım.
Ya senin ağzını.
Şaka, tamam yanından geçip gidiyorum. Al bunu al. Ananı sik.
Elbet tek yiyeceksin, gelme.
Hadi git al onu hadi. Lan nereye geldin?
Tamam ben bunu alacağım sen kardeşim. Ben bunu alacağım.
Popoya bak.
Allah pardon. Otomatik attım.
Yalnız ben yedim mi götten?
Seni <laughs> sikerim sonra.
Otomatik attım. Eşek herif otomatik attı.
Amına kodumun malı.
Ya otomatik atıyor. Vallahi otomatik atıyor.
Oğlum ben mi yaptım? Benim şu anda bir yetkim var mı?
Bak ağzına vuracağım seninle.
Otomatik atıyor kardeşim. Otomatik atıyor.
Abi otomatik atıyor abi.
Ya Allah'ın cezası.
Neyse ne yapıyorsun?
Bir şey değil mi? 9 yüklü bot var ha.
Penny hem de Penny.
Ciddi misin ya?
Hem de ortada şu an.
It Pennywise mi? Allah.
Burada bir yerde mi?
Burada gördüm ben.
<laughs>
It Pennywise.
Burada mı?
Hayır lan. Jimmy'yle fight ediyor şu an. Jimmy mi alacak bot mu?
<laughs>
Bot aldı.
La 312.
Lan bot da öldü.
12 can. Ana o da öldü.
Ezbin Bey.
Ulan Batu'ya verdik eli.
Ya 32 turdur ez alıyor.
Neyse o zaman burada bitirelim arkadaşlar.
Ay görüşürüz
Lan bir tane daha.
Tamam hadi son bir tane.
arkadaşlar.
<laughs>
Bir tane daha girmiyor mu lan?
Bir tane daha girelim işte bunu diyorum.
O zaman hazır be.
Son bir tane arkadaşlar, kazanıp bitiriyorum o zaman.
Dalum dalum.
Ya kardeşim bir sus sus sus.
Dalum dalum.
Şu an videoyu arkadaşlar kulaklıkla izleyenlere saygı duruşu.
Oğlum ne alakalı şak tut diyor.
Saygı duruşu, herkes dursun.
Kesin şak tut delim diyorsun.
Oğlum alt üstü şak tut tut
Kimse durmadı eşek herifler.
Harbiden ya şak tut delim diyor sadece ya.
Ne diyor?
Ya bundan rahatsız olan varsa oğlum.
Harbiden bundan rahatsız ol.
Rahatsız oluyorum lan.
Adam değilsin o zaman.
Sen izlemiyorsun ki videoyu lan.
Nasıl this piece? Sende var mı lan Crow?
Var.
Götüm var.
Kullanmıyorum sadece.
Bende var.
Kesin burada adam var ha.
Seni Crow'da yenerim bu arada.
Ha, siktir git ya.
Oha neler diyor.
Senin yıldız gücün bile açık değildir.
Açık.
Terbiyesiz çocuk.
Senin eşyaların açık değildir.
Açık.
Hangi eşyan var lan?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Ya git git!
Zaten özel odada hepsi açık oluyor.
Ya kanka Eymen yine beleş.
Mal Eymen.
Eymen alamadı lan.
Oğlum ölmüyor.
<laughs>
Lan. Heh. Ananı sikeyim bu kim?
Neyse Eymen'i izliyoruz. İyi tarafından düşünelim.
Gelme lan.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Gerizekalı ya.
Ya beyler ben
Eymen.
Kanka bot da öldü ama.
Al. <laughs> Adam
<laughs>
<laughs> Aa sen Turcem'i izliyoruz.
ulti attı. <laughs> Şentürk Cem hadi.
Ben hocam alanda alınana kadar.
Oğlum içeri girsene bari.
siktir git başımdan.
Bak Alp'i al orada. Alp'i ölüyor. Alp'i koş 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 koş. Lan koşsana. Ha işte geri zekalı ya.
O uzak karakteri.
Eşek Eymen beni üstüne koşturtuyor uzak karakterini.
Sen ulti doldurursan tek atırsın.
Kaç kaç oğlum, ortaya git, ortaya git.
Ananı sikeyim. Eymen senin vereceğin taktiğe sıçayım.
Ortaya ananı sikeyim.
Eşek Eymen.
Oğlum soldaki çalılara saklan, hiçbir şey yapamaz.
Orta hasar bir şey yapamaz.
Ya siktir git başımdan.
Ultiden uzak dur oğlum. İşte. Kaç kaç kaç.
Gay Peren'i izliyoruz şu anda.
Ya canın az ki ulti mi atılır?
Ya amına koydum, niye onu atlıyorsun ya eşek?
Amına koydum.
Oğlum ben mi yaptım? Benim şu anda bir yetkim var mı?
Allah'ın belası ya, gitti neye atlıyor? Onu anasını satayım.
Atla. <laughs>
Ya Daryl sekiyor ya.
Baby shark tut tut dalum dalum.
İşte arkadaşlar kılavuzu şey olanın yolu boka düşer.
Dalum dalum.
Kılavuzu Eymen olanın yolu boka düşer işte böyle.
Yaz bunu, güzel laf bu.
Ağzına tükürdüm Eymen'in.
Aynen. Ya kanka ulti ben iki aldım.
Sen kaç bin aldın?
Neyse arkadaşlar.
Ben de 2 aldım, hayırdır?
Ben 50 kere ikinci oldum. Bütün ellerde ikinci oldum. Üçüncü oldum anasını satayım.
Kanar gönlümde senin elinde.
Fener ağlama.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Fener ağlama.
Oha dediği şeye bakın abi, Fenerliler yorumlara.
Eymen yarrağımı yala.
Oha. <laughs>
Fener ağlama.
Eymen yarrağımı yala.
Arkadaşlar.
Fener ağlama.
Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı Eymen?
Eymen yarrağımı.
Fener ağlama.
Sevgili Galatasaraylılar, Wesley Sneijder bir şey söyleyecek.